Yeliz'in Günlüğü'ne hoş geldiniz. Mutfaktan alışverişe, temizlikten cilt bakımına kadar sizin için gerekli olan tüm bilgileri topluyorum. Ondan sonra uygulamalı olarak karşınıza çıkıyorum. Bakalım bugün sizler için neler yapacağım. Dışarı çıkacaksınız. Çok sevdiğiniz bir tişört var. Böyle giyindiğiniz, saçlarınızı yaptınız. Her şey hazır. Ne giyeceğinizi de kafanızda tasarladınız. Çok sevdiğiniz bir tişörtünüz var. Aldınız şöyle. Açıyorsunuz. Açılmıyor. Açıyorsunuz. Açıyorsunuz, açılamıyor. Neden? Çünkü tam ortasına bir sakız yapışmış. Ya evde küçük yaramaz bir çocuk var ya da siz unuttunuz bu sakızı içinde. Peki bu sakızı nasıl çıkaracağız? Çok da aceleniz var. Biz hanımlar kombin yaptığımız ya da sevdiğimiz bir şeyden de o anda vazgeçmek istemeyiz. Yiyeceğiz o gün. Ya da onu bırakıp atmak istemiyoruz. Makineye atsak çıkmayacak. Peki ne yapacağız? Bakalım bir deneyelim. Ben böyle çıkaramıyorum. Hadi bu sakızlı tişörtle bir sokağa çıkalım. Siz çıkarabilecek misiniz merak ediyorum. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de. Bir şey soracağım. Çok sevdiğiniz bir tişörtünüze sakız yapıştı. Nasıl çıkarırsınız? Bir deneyin.
Soğuk suyla çıkarıyorum.
Soğuk suyla çıkıyor mu?
Çıkıyor. Çıkıyor. Çıkarıyorum. Ben de çıkarıyorum.
Sen kime soruyorsun diyorlar bana. Hey, hey.
Sakızlı tişörtten gaz yağıyla çıkarız.
Gaz yağıyla.
Evet.
Gaz yağını nereden bulacağız?
Gaz yağı benzincilerde her yerde çıkıyor.
Gideceğiz benzinciye, tişörtüme sakız yapıştı, bana biraz yağ verir misin mi diyeceğiz.
Saçınıza yapışırsa yarın bir gün ararsınız, lazım olur.
Çok sevdiğiniz bir tişörte sakız yapıştı. Bir çıkartabilir misiniz? Buyurun bir deneyin.
Buzda bekletirim. Ondan çıkar.
İşte benim Türk kadınım ya. Tişörtünüze sakız yapıştı. Nasıl çıkartırsınız?
Üzerine bir bez koyarım, ütüyle çekerim.
Çıkıyor mu? Denediniz mi?
Mum çıkıyor ama sakızı bilmiyorum.
Tişörtünüze böyle bir sakız yapışsa nasıl çıkarırsınız?
Buzdolabı buzluğa koyuyorum, buzluktan çıkıyor.
Tebrik ederim. <laughs> Merhaba. Efendim, çok güzel bir tişört var burada. <laughs> Böcek var içinde. <laughs>
Ne onun içinde bir şey var ama.
Sakız var, sakız. Bu sakızı nasıl çıkarırsınız?
Tüyle çıkarırım ya da.
Sıcak ütüye çıkardığınız zaman daha çok yapışmaz mı?
Yok, yağlı kağıt koyuyorsun üstüne de, onun üstüne bez yapıştı, sıcak ütüyle sürüp üstüne çıkıyor yağlı kağıdın.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler.
Tişörte sakız yapışmış, ne yapacağız?
Bilemem.
Nasıl çıkacak?
Bilmiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Çok sevdiğiniz bir tişörte sakız yapıştı. Nasıl çıkarırsınız?
Sıcak suya koyarız diye biliyorum. Sıcak suya koyarız.
Sıcak suya koyunca daha çok yapışmaz mı?
Ama işte ıslanır ıslanır onu bayağı bir sıcak suda bekleteceksin, çiteceksin, çiteceksin. En son öyle çıkar.
Yani çıkarabiliriz ya. İlla ki çıkar.
Bir şey sormak istiyorum. Tişörte yapışan sakızı nasıl çıkarırsınız? Bir yönteminiz var mı?
Soğuk suyla.
Yapıştı mı daha önce?
Evet, <laughs> yapıştı.
Soğuk suyla mı? Soğuk suyla.
Soğuk suyla çıkardım.
Biliyorum, karbonatla çıkıyor.
Sıcak suya batırırım. Sonra dondururum. <laughs> Sonra dondururum, çıkarırım.
Sizi biraz yolunuzdan alıkoydum. Tırnaklarınızda biraz sakız yaptım. Kusura bakmayın. Benim de burada başlarken oldu ama bu kadar uğraşmanıza aslında hiç gerek yok. Bu sevdiğiniz tişörtü kurtarabilirsiniz. Belki bu yüzden işte atanlarınız olmuş ya da kesenleriniz olmuş. Dikenleriniz, yama yapanlarınız. Bunların hiçbirine gerek yok. Hiç uğraşmayın. Alın tişörtü, katlayın. İhtiyacınız olan bir tane poşet. Poşeti alıyorsunuz. Sakız yapışan tişörtünüzü içine koyuyorsunuz. Ağzını bağlıyorsunuz. Öyle gizli bilgiler veriyorum ki böyle böyle gidiyorum, ilerliyorum. Poşetin içine koydum, ne yapacağım acaba bunu? Böyle sır gibi sakladığımı düşünmeyin. Aslında çok kolay. Poşetin içine koyuyoruz. Yöneliyoruz, arkamızda ne var? Buzdolabı var. Gidiyoruz buzdolabına. Alt kısmına değil ama. Buzluğa açıyoruz. Koyuyoruz. Buzlukta sakızlı tişörtümüzü yaklaşık 1 saat bekletiyoruz. 1 saat sonra alacağız bakalım. Ondan sonra nasıl kolay çıkaracağız göstereceğim size. Yine tişörtlerden devam edelim. Yine bir kabusumuz. Benim de çok büyük kabusumdur. Özellikle dışarıda bir yerdeysek güzel bir yemeğe gittik. Yemek yiyoruz. Belki bir sandviç yiyoruz. Belki başka bir şey, salatadan damlayan bir yağ üzerimize döküldü. Bir de şöyle şeyler olur hani arkadaşlarımızın arasında ya da kendi aramızda hemen böyle bir tuzlukla birbirimizin üstüne atlarız. Aman tuz dökelim de çıksın diye. Aslında hiç gerek yok bütün bunlara. Sizin için çok pratik bir bilgim var. O anda hiç uğraşmayın. Yemeğinizin tadını kaçırmayın. Bırakın yağ lekesi üzerinde kalsın. Üzülmeyin. Sonrasında acaba bu tişörtüm ya da bluzum ne olacak diye. Ne yapacaksınız? Peki önce bir yağ dökelim. Görelim. Evet. Bir damlatalım bakalım yağı.
Yağ lekesinin üzerine yapmanız gereken, evde çocukları olanlar için problem değildir ama normalde almanız gereken sadece bir bebe pudrası. Eczanelerde, marketlerde, her yerde satılıyor. Yağ lekesinin üzerine tuz yerine bebe pudrasını yoğun bir şekilde döküyoruz. Sonra yediriyoruz. Evet, döktüğümüz pudrayı yağ lekesinin üzerine iyice yediriyoruz. Ben bunu yedirmeye devam ederken, sakızlı tişörtümüzü de buzdolabında beklerken aslında bu yağ lekesiyle ilgili sizin pratik çözümlerinizi onu merak ediyorum.
Zalim ayrılık, bak yollarıma, ağla sevdiğim.
Bir şey sormak istiyorum bir ev hanımı olarak. Yağ lekesini, kıyafetinize bulaşan bir yağ lekesini nasıl çıkarırsınız?
Yağ lekesini deterjanla deniyorum. Ondan sonra çıkmazsa şayet mecburen leke çıkaran yağ lekesine limon sıkıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ondan çek çıkarıyoruz yani.
Limonla falan.
Ha, ama deterjan ekseriyetle ben denerim.
Böyle tatlı kızlar, güzel kızlar, merhaba. Şimdi böyle güzel yemek yiyorsunuz. Üzerinize yağ damladı. Çok da sevdiğiniz bir bluz. Nasıl <laughs> gerçekten damladı yalnız. Bu arada bir gösterelim. Gerçekten damladı. Nasıl çıkartırsınız yağ lekesini?
<laughs> Annemiz çıkarıyor. <laughs> Biz değil.
Evleneceksiniz yarın bir gün. O zaman da anneden yardım isteyeceksiniz yahu.
Olabilir. <laughs>
Yok mu yönteminiz yağ çıkarma?
Hayır yok şu an.
Anneye mi havale?
Yani.
Biz diyorlar kirletiriz, batırırız, bir de anneye götürürüz. Oh! Yağ lekesi bulaştığı zaman üzerinize bir kıyafete nasıl çıkarırsınız?
Leke çıkmayınca ne olacak? Çöpe atacağım.
Kız çöpe atılır mı? O kadar hiç mi düşünmüyorsun kocanı?
Ne yapayım?
Peki çıkaramayınca çöpe atıyormuş.
Can, tabii ya.
Evli misiniz?
Eyvallah.
Eşiniz seyrediyorsa bütün kaç tane gitti çöpe?
Yeşim, ben düşünüyorum, para düşünmüyor.
Çöpe gider. Kendisi bilir diyor ya diyor.
Ama yıkacağım. Çıktı çıktı, çıkmadıysa sınırladığı zaman atıyor çöpe.
Beni ilgilendirmez diyor. Çıktı çıktı.
Bir şey sormak istiyorum. Evli misiniz? Bekar mısınız? Bekar, öğrencisiniz.
Öğrenciyiz.
Peki. Üzerinize bir yağ damladığı zaman böyle sevdiğinizde bir kıyafet. Nasıl çıkarırsınız onu? Bir yönteminiz var mı?
Tuz dökeriz önce. Önce tuz döküyoruz, sonra da bulaşık ilacıyla temizliyoruz.
Aynen.
Aynı şekilde tuz döküyoruz.
Peki işe yarıyor mu yağın üstüne gerçekten tuz döktüğünüzde?
Döktüğünüz zaman tabii ki yani etkisini gösteriyor ama sonra tekrar müdahale etmek gerekiyor, yıkamak gerekiyor tabii ki yani.
Kimin hakkında konuşuyorsunuz?
Arkadaşımdan yok, kimsenin hakkında konuşmuyoruz. İkimiz dertleşiyoruz arkadaşımla.
Ay.
Kameracılar geldi.
Kameracılar.
Ben bir kapatmak zorundayım hayatım şimdi. Dur bir bakalım, bir daha ne soracaklar bilmiyorum ki, şimdi geldi.
Olmazsa telefon hakkımızı kullanırız, ona da arar sorarız.
Tamam, tamam canım.
Tamam, hadi öptüm.
Tamam, öptüm seni. Hadi hoşça kal. Hoşça kal canım. Buyurun canım.
2 dirhem bir çekirdek giymişsin, çok güzel. Üzerine bir yağ damladı. Nasıl çıkarırsın?
Sirke damlatırım veya limon sıkarım. Ondan çıkartırım. Başka bir formülü var mı? Diyorum.
İster misiniz başka bir formül?
Bir isterim. Neymiş?
Az sonra. Tabii konu yılların yağ lekesi olunca tüm hanımlarımızın da pratik bilgileri var. O pratik bilgiler, bu pratik bilgiler umarım hepsi işinize yarıyordur ama bu gerçekten işe yaradı. Gördüğünüz gibi pudrayı yağ lekesinin üzerine döktük ve yağ lekesi tamamen ortadan kayboldu. Bu da sizin için çok pratik bir çözüm. Hadi bakalım sakıza geçelim. Acaba sakız ne halde? Bir saat yaklaşık buzdolabında bekletiyoruz buzlukta sakızlı tişörtümüzü. Bir poşetin içerisinde. İşte bu kadar kolay. Şu anda ne kadar sertleştiğini görebiliyorsunuz. Şöyle atayım. Çok sertleşti. Onun için de çok kolayca çıktı. İşte bu kadar. Şimdi akşam yemeklerinizi çok şık yapacak bir süsleme önerim var. Akşama misafiriniz gelecek ya da eşinizle birlikte böyle romantik bir akşam yemeği yiyeceksiniz. Böyle değişik bir şeyler yapmak istiyorsunuz evde. Böyle hızlı, pratik, evdeki malzemeleri kullanabileceğiniz ne yapabilirsiniz? Masanızı süsleyecek. Sadece 2 bardağa ihtiyacınız var ve evdeki hepimizin vardır böyle ufak yapma çiçekleri. Böyle olan bir şeylerin içerisinden de koparabiliriz. Onları böyle dolu dolu gösteririz sonra. Bu çiçekleri alıyoruz. Ne yapıyoruz? Bardağın içerisine koyuyoruz. Ve ters çeviriyoruz. Bunu da aynı şekilde.
Eyvah, yapraklar çıktı. Evet. Ben böyle birisi daha büyük, birisi daha küçük mum tercih ettim. Siz artık kendi zevkinize, keyfinize göre yaparsınız. Mumları üstüne koyuyoruz. İşte size yaklaşık bir dakikada yapabileceğiniz güzel bir şamdan önerisi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Yakalım. Işıklar lütfen. Böyle keyifle hazırladığınız sofraların bereketi ve kahkahası hiç eksik olmasın. Unutmayın, günlük hayat şakaya gelmez. Bizlere yelizingunluğu@tv360.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.